İstanbul Kadıköy Belediyesi artık geleneksel hale getirdiği Mural yani Duvar Ressamlığı Festivali'nin dördüncüsünü düzenledi. Festivalden geriye rengarenk boyanmış apartman duvarları ve çizilen yaratıcı resimler kaldı.
İstanbul Kadıköy Yeldeğirmeni Mahallesi. Apartmanların duvarlarına dev resimler yapılmış. Artık geleneksel hale gelen Mural yani Duvar Resmi Festivali'nin geride bıraktıkları bunlar.
Bayağıdır var zaten bunlar. Yeldeğirmeni'nde de çok ünlü muraller. Hatta dünyadaki işte en iyi muraller listesine giriyorlar. Böyle seviyoruz yani.
Kadıköy Belediyesi dünyanın dört bir yanından duvar ressamlarını topluyor, sonra da sanatçılara çalışma ortamı sağlıyor.
Amaç sanatı sokağa çıkarmak, görünür kılmak, mahalleliyle etkileşime sokmaktı. Gayet başarılı oldu. Ee, insanlar çok sahiplendiler, çocuklar çok sahiplendiler, mahalleli sahiplendi ve gün geçtikçe daha çok şeyden, binadan talep geliyor.
Kimi zaman bir okul duvarı ya da apartman cephesi fark etmiyor. Müsait olan her yer duvar ressamlarının çalışma alanı oldu. Böyle olunca da Yeldeğirmeni Mahallesi'nin çehresi değişti.
Çok şanslıyız. Ee, bir hafta sürdü. Adım adım takip ettim olayı. Çok şahane bir şey. Tamamı f- sprey. Hiçbir fırça, hiçbir katalog kullanmadan.
Memnun musunuz mahallenizde böyle çalışmalar yapılması?
Tabii, gayet tabii. Güzellik her zaman güzellik.
Yolunuz Kadıköy'den geçerse etrafa dikkatli bakın. Bu çalışmalar devam edecek.